Şöyle bırakayım. Üstünde arılar ölmüş. Ha, içeriden ses geliyor. Bu çok güzel yaşıyorlar demek. Şöyle. Aa, arılarımızın yarısından çoğu ölmüş galiba. Evet, keklerimizin ikisi de bitmiş tahmin ettiğim gibi. Şöyle. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle tutamıyorum. Şöyle. Şunu da alayım. Şu da bitmiş. Arılarımız çok az kalmışlar. Bu çok üzdü beni. Evet. Önce bakalım durumları nedir arılarımızın. Su vermeyeceğim şu anda. Evet, birbirlerine yapıştırmışlar. Hiç hoş değil bu. Ne yapayım? Bir tanesini çıkartsam hepsi gelecek. Heh, tamam, çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Bal yapmaya başlamış arılarımız. Ama nüfusu çok azalmış. Çok üzdü açıkçası. Şöyle bakalım. Bu tarafta hiç bal yok. Şimdi hemen bunu yerine koyuyoruz. Şöyle hiçbirinin canını yakmadan ki ballarımız dökülmesin. Ama arımın nüfusu çok azalmış. Şöyle artık düşmemesi lazım. Evet, az önce onu çıkartmıştık. Şimdi sıra bunda. Evet, bunu da açtık. Gel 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 gel. Evet, bunu kabartmışlar. Biraz ağırlaşmış. Şöyle şu tarafına bakalım. Bal doldurmuşlar. Yeni dalaklar yapmışlar. Sistem ağırlaşmış. Ama arımın nüfusu çok azalmış. Evet. Şöyle hay maşallah, subhanallah, maşallah, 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 maşallah. Evet arkadaşlar. Burada da bal yapmaya başlamışlar. Şunu hafiften koyuyorum. Acemi bir arıcıyım. Şimdi sıradaki şu. Bunu da açtım. Çok yavaş olmalıyım, çok yavaş olmalıyım, çok yavaş olmalıyım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu çıta bayağı ağır. Ön tarafı komple ballamışlar. Şimdi arkaya bakalım. Ama arımın nüfusu çok azalmış. Bu azalmanın sebebini çok merak ediyorum. Neredeyse ölmek üzere. Şu tarafı da hay maşallah, subhanallah. Ay, şurayı delmişim kazara çıkartırken. Bu hiç hoş bir durum değil. Evet, bu ne demek? Şunları tamamen kovanın üstünde bırakmam gerekiyor artık. Evet, bunu da koyuyorum.
Oo, acaba bu arıma kışın bal almam gerekiyor mu? Şu durumda gerekmez gibi gözüküyor. Her çıtada bal var. Çok güzel bir şekilde. Şimdi sıra şunu da şunu da çıkartalım. Evet. Dalakları birbirlerine yapıştırmışlar. İki dalağı birlikte çıkartmam lazım. Ay maşallah, ay maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet, şuraya da bal yapmışlar. Arka tarafı zaten komple bal. Şöyle göstereyim. Arka tarafı tamamen, öbür tarafı da büyük ihtimalle komple bal. Ama henüz hiç yavru göremedim ben. Bu beni çok üzüyor ve tedirgin ediyor. Bu çıtayı da aynı şekilde bırakalım ki arılarımız rahatsız olmasın. Tel örgüyle bağlama sebebim arkadaşlar, bu arımız dışarıda ölmek üzereydi. Karınca yuvasının altındaydı. Neredeyse bitmek üzereydi. Hiç balları yoktu. Bu kışı geçiremezler. O yüzden almak zorunda kaldım. Zaten putur bir ağaçtaydı. Ağaçta bu sene dayanmazdı. Şunu az önce çıkartmıştık. Sıra bunda. Aa, bu çok hafif. Bunlarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Henüz anne arıya denk gelemedim. Herhangi bir yumurta da göremedim. Son iki çıtamızı tamamen boşaltmış arımız. Bu çok üzdü beni. Arkadaşlar bu yaklaşık 14 çıta nüfuslu bir arımızdı. Şöyle göstereyim. Şurada kapalı bir yuvamız var. Bunu açıp içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Kovanın dibi aslında o kadar pis değil. Bıçağımız nerede? Evet, şurada. Şunu bir açalım şöyle. Burada ne olduğunu merak ediyorum. Boş, kendileri kapatmışlar. Evet, bunu da yerine koyalım. Şimdi öbür baştakiler. Onlar biraz sıkıntı arkadaşlar. Onları tutturmakta çok zorlandım. Şimdi onları açalım bakalım. Arımızın nüfusu çok azalmış. İnşallah bundan daha fazla azalmazlar. Çünkü o zaman ölürler. Şunu da kaldırmıştık. Bunu kaldırmış mıydık? Bunu kaldırmamıştık galiba. Bakayım bir daha kaldırayım, kaldırmışsak da. Aa, bunu kaldırdım ben. Ağırlığından anladım. Anne arı veya yumurta hiç göremiyorum. Yeni yeni kapatmaya, listemeye başlamışlar. Henüz yavru hiç yok. Bal durumu da gayet iyi durumda, doldurmuşlar. Şunları ne yapabilirim ki ben? Sürekli çıkardıkça sıkıntı oluşturuyorlar. Acemi bir arıcıyım arkadaşlar. Bundan kaynaklı hepinizden özür dilerim. Aslında bu da kendi kendine tutar gibime geliyor. Çıkartayım şunu. Şöyle. Bu aralara zahmet verdiğini düşünüyorum bunun. Şöyle.
Tamam arkadaşlar, özür dilerim. Sakin olun, sakin olun, sakin olun. Kızmayın bana. Bunu şu şekilde çıkartmıştım galiba. Fazla yer değiştirmek istemiyorum. Huysuzlanacaklarını ve rahatsız olacaklarını düşünüyorum. Bu benim ilk kovanım arkadaşlar. Acemiliğim bundan kaynaklı. Şu galiba benim acemiliğimden kaynaklı ölmüş bir arı. Ve arı nüfusum şiddetli bir şekilde azalmış. 4 çıtaya düşmüş. Ben bunu kışın nasıl geçirttirebilirim? Çok şu an kötü bir durumdayız galiba. Şu ikisini bir ayıralım. Bir şuna bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu da boş. Bu da tamamen boş. Hiç arı yok. Arı sadece ortadaki 4 tanesinde var. Arım neden bu kadar çabuk öldü ve neden bu hale geldi? Bunu çok merak ediyorum. Balı da üstelik yetmeyecek gibi duruyor şu anda. Gerçi nüfusu az, yetebilir, bilmiyorum. Bir tarafı bunun da tamamen boş, şöyle bir. Hadi düştü. Kusura bakmayın, çok acemi bir arıcıyım. İyi günler dilerim. Şimdi buna kekimizi verelim. Ve artık bunları tamamen rahat bırakalım. Ah. Kekimi kesemiyorum. Aa, arım sıkışmış, arım sıkışmış, kaç. Düşme, düşme, düşme. Hiç varoğa da göremedim. Yani en azından tek güzel haberimiz o şu anda. Varağımız yok. Ama bu kadar hastalığın, yani bu kadar ölmesini de hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Arkadan hafif doldurtturayım. Şimdi kapatalım. Bunu da kapatalım.
Kanalıma destek olmak istiyorsanız abone ol ve beğen butonuna tıklamayı unutmayınız.